Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karşınızdayım. Bugün telefon için en iyi hassasiyet ayarlarını göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle bakın hassasiyeti nasıl olduğunu öğrenmek için bir eğitim modu açtım. Bir eğitim yapalım. Ben biraz kolsuz olabilirim. Bakın gördüğünüz gibi yanlış hangamız hiç sekmiyor. Ama dayıcım önüme geçmeseydin keşke. İşte abi böyleler çok kanser ya. Şu an bir video çekeceğiz, çektirtmiyor. Neden? Çünkü daha demin davetini kabul etmedik diye. Ah gitti. Gitti ama skor yapamayacağız. Adam geldi, zaman çaldı, gitti ya. Böyle abi. Yani silah sekmiyor ama fazla gösteremedim. Bu adam yüzünden. Yine 55 yapmayı başardık. Bakın zaten burada 80 yaptım. Siz benden daha iyi oynadığınız için siz 100 falan yapabilirsiniz. Taktik zaten arkadaki olarak, neyse konumuz bu değil. Şimdi hemen hassasiyetlerimizi göstermeye başlayalım. Bakın arkadaşlar, bu kamera hassasiyeti serbest bakış, yani şu. Şu bakın. Şuradan mesela hiç silahın dürbününü açmadan böyle bakmak. Bu kamera hassasiyeti dürbünsüz diyor. Yani şu. Şu. Bunun hassasiyeti dürbünsüz. Şu birinci şahıs arkadaşlar, burada birinci şahısı geçtiğimizde dürbünsüz bu yani. Bunun hassasiyeti. Burada zaten lazer 2x falan filan arkadaşlar. Bu kamera hassasiyeti, yani çevirirken şu çevirme hassasiyeti, ateş etme hassasiyeti. Bu da yani sprey atmanızı yarayan değil bu. Sadece at mesela buradaki adamı öldürürüz tak diye buradakine kaymanızı yarıyor. Şöyle. Bu ateş etme animasyon hassasiyeti arkadaşlar. Sprey atmanıza yarayan. Silah sıkmanıza yarayan hassasiyet bu. İsterseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ben biraz böyle beklettim. Şimdi mesela gidelim oradan. Bir lazer alalım ve şu duvara bir sprey atalım bakalım. Tüm dürbünleri alıp bir deneyelim. 4x var zaten.
2x aldık. Holo aldık. Lazer aldık. 3x alalım. Şuradan en fazla takılan bir de 6x var. Şimdi hepsini sırayla deneyeceğiz. Öncelikle lazerden, yok önce dürbünsüzden başlayalım. Hepsini bir şarjör, biraz da gitmem alalım. Şimdi öncelikle hepsini teker teker 40 mermi boşaltacağız zaten. Bir 6x'e 4x'e biraz sekebilir yani, o da oyuncu kalitesiyle ilgili. Ben o kadar iyi bir oyuncu olmadığım için spreyde o kadar iyi olmayacak. Bu arada kompansatör, dikey tutamak, mermi ve şey var. Adını unuttum şimdi. Evet, ilk spreyimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi sıfır sekme. Lazere geçelim. Zaten çok az bir oynama yaptık. Holo'da şimdi sıra. Gördüğünüz gibi bunlara sıfır sekme. Sıra 2x'te. 2x'ime biraz güvenemiyorum. İyiydi yani. 3x. Ya dayıcım ne yapıyorsun ya? 3x'e bakalım. Şurada ufak bir sekme oldu. 2x zaten baktık. Sıra 4x'e. 4x'ime hiç güvenmiyorum zaten. Yine bayağı iyi sprey attık. 6x şimdi geldi sıra. 6x sprey de bilmiyorum yani, bir daha deneyeyim. Çok sekse de çoğu adama gidiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videomuz ne olsun? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar editör lazım bize gameplay videosu yapmak için. Gameplay yani editörlük bilen, işte kesme, biçme, müzik ekme falan filan yerine göre bilen birileri varsa Instagram adresimi koyacağım aşağı. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bir de arkadaşlar Mehmet Nizam 16 takip etmeyi unutmayın. Avcının yerine de gösterdiğimize göre hepinizi seviyorum. Bay bay.